Annem çeker de ben çekemez miyim arkadaşlar? Evet, okula dönüşte bensiz bir video olur mu sandınız? Hayır dediğinizi duyar gibiyim. Bugün Ceren Kırtasiye'den gelen muhteşem güzel okula dönüş kolisini açacağız. Ve bunun içindekileri tek tek tanıyacağız. Annemin o güp güzel okula dönüş videolarına inat mükemmel bir video çekiyoruz arkadaşlar. Ceylin ile birlikte. Ceylin'cim merhaba de.
Merhaba.
Elinle görelim. Tekrar merhaba de. Elinle birlikte.
Merhaba.
Senkronize bir şekilde.
Merhaba.
Arkadaşlar gerçekten annemin okula dönüş videolarına inat demek istemiyorum ama inat. Daha fazla like, daha fazla yorum ve daha fazla izlenmek istiyorum. Hadi başlayalım. Bugün bu çanta evi, dop dolu çanta evin dışını boyayacağız arkadaşlar full. Peki neyle boyayacağız? Peki bunlar ne? Bunun içinde ne var? Görmek istiyorsanız hadi gelin. Dararam daram. Woo! Ya ben açtım ama Gül Korza'ya gelmiş. <laughs> Neyse. Sevgili Gül Korzay yani Gül abla, uzaktan eğitimin sona ermesi ve özlemle beklediğimiz okul hayatına geri dönüş ile birlikte iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı için çok daha heyecanlıyız. Sevgilerimizle Bubu, Ceren, Playdoh. Hadi bakalım ne varmış çok merak ediyorum arkadaşlar. Şimdi her şeyi buraya bir çıkartayım istiyorum. Ya da öyle yapmasam mı? Ya da sürpriz olarak kalsa da böyle yavaş yavaş mı kullansam? Şununla başlayalım ne dersiniz arkadaşlar? Bu Bubu'nun çok güzel bir ürünü. Çanta boyama. İçinden bakalım ne çıkıyor? Sadece bir çanta mı çıkıyor? Boya da çıkıyor mu? Neler çıkıyor bakalım mı? Kutunun içi boş. Bakalım bize nasıl bir çanta çıkmış. Dırırım, dırırım. Huhu! Tabii ki de içinden boyama eşyaları da çıkıyor. Boya ve fırçamız çıkıyor ve işte bu da çantamız arkadaşlar. Biliyorsunuz artık doğaya katkı sağlamak için marketteki plastik poşetler yirmi beş kuruş ücretli ve hem biz yirmi beş kuruş vermemek için her markette alışverişimizde hem de o plastikleri kullanarak doğaya zarar vermemek için artık böyle kumaş çantalar kullanıyoruz, örme çantalar kullanıyoruz. Bu da işte market çantalarından biri olacak benim. Ama boyamam lazım değil mi? Bu çiçeğin kırmızı olmasını istiyorum. Bu yüzden kırmızıyı açıyorum ve boyayayım. Ya da şunu boyayasım geldi ya. Kırmızı uyacak bir şeye benziyor çünkü. Çiçek duruşuna benziyor. Vay, boyanması müthiş arkadaşlar. Hem fırçanın kalitesi hem de boyanın kumaşta akıp gitmesi, beni zorlamaması ve pigmenti. Yani kumaşa sürüldüğünde normalde bu pigmentler düşer. Yani çok fazla renk kendini belli etmez. Ama bu çok güzel belli ediyor arkadaşlar. Bayıldım. Hoppa! İşte çiçeğim hazır. Arkadaşlar bayıldım. Şunun pigmentine bakar mısın? Şu güzelliğe bakar mısın Ceylin? Şimdi bunu kurumaya alıyorum. Diğerlerini de Ceylin Poyraz ve annem boyayacak. Şimdi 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 yine bir etkinlik. Seramik kumbara. Tabii ki de bu kumbara boyanabilir bir kumbara. Ve tabii ki de bu bu kalitesinde olduğu için kumbara boyamak için içinde yine malzemelerimiz var. Ve bu seramik kumbarayı şimdi boyayacağım. Yeşille boyamak istiyorum. Çok değiştim. Şu, şu şeyleri yeşil boyayacağım Ceylin. Bak mesela şöyle alıyorum boyadan ve şuradaki şu şekli, neden böyle bir yuvarlak şekli varsa hayvancağızın hiç anlamadım. Hiç taşırmadan, bakın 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 bakın, hop hiç taşırmadan. Biliyor musunuz? Hiç taşırmıyorum. A S M R. A S M R. Woohoo!
Tam tepesinde bir yeşil, çok güzel olmadı mı? Ceylin çok değişik oldu. İkinci desenimi de boyadım ve harika gidiyor. Şimdi bunu Poyraz'a hediye edeceğim ve kendi kumbarasını kendi şekillendirsin. Devam edelim ne dersiniz? Çünkü bu kızın içinde daha bir sürü kırtasiye malzemesi var ve ve tadam! Tabii ki de bunu alıyorsam bunu almamazlık olmaz arkadaşlar. Çünkü bu bir hamur kalıbı. İçinde yok yok arkadaşlar. Yani bir hamurunuz varsa bu seti alıp o hamurla her şeyi yapabilirsiniz. Hemen gösteriyorum. Merdane merdane. Kesici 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 bıçak çok güzel. Tabii ki de en sevdiğim renk olan mavi oyun hamurunu alacaktım. Şimdi bunu hemen şu yere aktarıyorum. Oynamaya başlıyorum. Woohoo! Bakın merdanemle hamurumu açıyorum. Şöyle biliyorsunuz ki ben mutfak işlerinde çok usta olduğum için hamur açmada da ustayımdır.
Hı hı.
İsterseniz bu merdaneyle de açabilirsiniz. Tamam. Şimdi farklı farklı bıçaklar edelim. Bu pizza kesme bıçağı gibi. Şöyle ileri ve geri getirerek, kaydırarak böyle şeritler oluşturabiliyoruz. İşte böyle. Ya da işte direkt bunu dikdörtgen bir hamura mı çevirmek istiyorsunuz? O zaman şöyle, şöyle ve şöyle yaparak rahatlıkla kesebilirsiniz. Tabii ki de bu işlemi bıçakla da yapamaz mısınız? Yaparsınız. Bakın mesela böyle dört taraflı bir bıçağım var. bir, iki, üç, dört. Bu dört taraflı bıçağın şurasıyla şöyle keserek yine aynı şekilde kesebilirsiniz. Ya da bu tarafıyla şöyle keserek yine aynı şekilde kesebilirsiniz. Bu tarafıyla da yine kesip yapabilirsiniz. Ve sondan bir önceki bıçağımız. Bu da cidden bıçak yani. Hop, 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 hop. Böyle alıyoruz. Gördünüz mü? Bıçak. Ve son olarak şekilli bıçağımız. İşte bu şekilde.
Ay ne güzel.
Şekilli kesmek isterseniz de bu bıçağı kullanabilirsiniz.
Like it.
Ve bakalım daha neler var. <gasps> Oo, bakın burada ne var? Pomponlar. Bakın burada ne var? Yüz boyası. Şimdi bunu Jane'in yüzünü boyayacağım. Bekleyin arkadaşlar.
Hayır yok öyle bir şey.
Var.
Harmony'yi boyayabilirsin. Poyraz'da uyuyor.
Seninkini boyayacağım.
Poyraz'da uyurken yapalım. Yok öyle bir şey.
Seninkini boyayacağım. Tabii ki de denemeden olmaz. Hemen yüz boyalarımı da deniyorum. Çünkü Play-Doh'un yüz boyalarına çok güveniyorum. Zaten tüm sağlık testlerinden her şeyden geçmişler. Hı hı. <laughs>
O neydi ya? Hiç beklemiyordum. Şok oldum.
Nasıl oldum arkadaşlar?
Berbat.
Evet, devam edelim. Of, bunun içinde daha o kadar çok şey var ki Ceylin. Mesela şurada görmüş olduğun başlangıç fırçam o kadar güzel bir fırça ki. Play-Doh yapıştırıcı. Bu bu tutkal. En sevdiğimiz favorimiz. Onun dışında pastel boya.
Ne?
Parmak boya.
Ne?
Sulu boya.
Ne?
Sakin ol Ceylin, şaşırma. Daha çok şaşıracaksın.
O ne?
Boya aktivite seti.
Onu bana, onu bana veriyorsun.
Açacağım, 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 bekle. Jumbo üçgen kuru boya.
Ay.
Ve Jumbo'nun da jumbosu.
<gasps> Ne?
Tam on iki renkli bir keçeli boya. Ve jel mum boya.
Aa!
Bunlara bayılıyorum bu arada arkadaşlar. Çok güzel bir delgeç.
<gasps> Neli, neli deseni ne?
Neli? Ayıcık.
<gasps> Daha güzel.
Görmek için sabırsızlanıyorum. Bitti mi? Bitmedi.
Önlük.
Önlük. Bitti mi? Bitmedi. Çift taraflı desenli karton.
Aa.
Bakın mesela bu tarafı siyah beyaz leopar deseni. Mesela bu tarafı piknik örtüsü gibi. Daha içinde rengarenk setler var. Bitti mi? Bitmedi. Bir de el işi kağıdı. Kağıtlarımız şurada dursun. Burada da krapon kağıdım var. Ve kinetik kumum var arkadaşlar. Natural üçgen jumbo kuru boya. Renklerin güzelliğine bakar mısınız? <gasps> Ay çok ağzım sulandı, o kadar güzeller ki. Mesela şu pembeyi deneyelim hemen. Nereye boyayalım? Pembeyle çiçeğin şurasını boyayalım. Maviyi deneyelim arkadaşlar. <gasps> Vay vay vay. Devam. Pastel boya. Renklerin güzelliği çok güzel.
Ay çok güzel. Çimen yapmanı istiyorum, yeşil yeşil.
Tamam.
<gasps> Mükemmel.
Ya. Hemen bunu da böyle koyuyorum ve kapatıyorum. En merak ettiğime geleceğim Ceylin, bekle. Ama ondan önce jel boya var ve ben bu jel boyalara hayranım. En büyük jel boya fanı ben olabilirim arkadaşlar.
<gasps> İçinden resim çıktı.
Aa, bunu boyayalım.
Bunu boya.
Kırmızı. İki tane var hem de.
Meyve yap.
Bunu boyayalım. Üzüm hangi renk olur Ceylin?
Mor.
Mor. Boyaması o kadar güzel ki. Ve elmanın içi aslında kırmızı olmaz ama hadi elmanın içinde kırmızı yapalım.
Hı hı. Karpuz olmuş olsun.
Ceylin kayıyor, Ceylin kayıyor.
Biliyorum bu.
Şu büyük aç mı diyorsun Ceylin?
Evet. Ama düzgün boya ya.
Çok güzel. Bayıldım. Ama hala gözüm şunda. Neyse dur, ona birazdan geleceğim.
Vay canına.
Ve hepimizin beklediği o mükemmel şeyden önce bir mükemmellik daha açalım. Ve on ikili jumbo keçeli kalem. Hiç bu kadar fazla keçeli kalemimiz olmamıştı Ceylin.
Ay. Evet.
Ne yapalım? Hangi, kullanmadığımız bir renk kullanalım. Turuncu kullanalım. Wow. Pigment muazzam. <gasps> Harika. Keçeli kalemleri gönderiyoruz ve işte bunu açıyoruz.
Ay nerede? <gasps> Saklamış, ben de nerede?
Ya sakladım tabii. Yaklaş.
<gasps> Vay canına.
Ne? Ne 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 ne? Hemen inceliyoruz. Burada bir adet kurşun kalemim bulunuyor. Buse. Kurşun kalem.
Gerçek kurşun kalem.
Evet, kurşun kalem. Şurada bir sünger var. Galiba bu süngerle sulu boyanın ıslaklıklarını alacağım. Çünkü bunun üzerine kapatınca buraları ıslatmasın diye arkadaşlar. Bir tane fırçam var sulu boya için. Silgi var. Bakalım siliyor mu? Wow.
Bakalım siliyor mu derken silgi silmek içindir zaten.
Nasıl siliyor yani? Ve bir adet kalem tıraşımız var. Bu kalem tıraşı da kalemimizi açmak için kullanacağız. Bu taraf sulu boya. Tam on iki farklı renkten oluşuyor. Ve bu tarafta mum boya. Bakar mısınız ya şuna?
Harika bir set arkadaşlar. Bence mutlaka bu seti edinmelisiniz. Bayıldım. Bu gerçekten jumbo bir eğlence seti olmuş. Tam yirmi yedi parçada boya ve aktivite seti. Buna da bayıldım. Arkadaşlar Play-Doh'un, Ceren Kırtasiye'nin, Bubu'nun bize göndermiş olduğu bu seneki mükemmel okula dönüş kırtasiye malzemelerine bayıldık. Tabii ki de bu sene de tercihimiz Play-Doh ve Bubu olacak. Zaten Bubu Skull'a hepimiz hayranız değil mi arkadaşlar? Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Siz okul alışverişinizi hangi markadan yapıyorsunuz arkadaşlar? Bunu çok merak ediyorum. Hadi yorumlarda buluşalım. Bir sonraki görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın. Hoşçakalın.